Kürt medyasında çalışan gazeteciler tutuklu. Onlar için de medya kuruluşlarına gidip destek olur musunuz?
Kesinlikle bakın gazet, ben yirmi dokuz yıl gazetecilik yapmış bir arkadaşınızım. Bu yönüm belki pek gösteremedim, görülmedi. Yerel medyada günlük gazete sahibi olarak da, yerel medyada e, gazete içinde çalışarak da, e, değişik Orta Doğu Gazetesi dahil e, köşe yazarlığı yaparak gazetecilik yapmış birisiyim. Onun için gazeteci yaptığı haberden dolayı ne gözaltına alınabilir ne tutuklanabilir. Ama bugün Türkiye'de maalesef gazetecilerin gözaltına alınma sebebi gazetecilikten dolayı değil. Recep Tayyip Erdoğan ceberut bir devlet kurmaya çalışıyor. Tek adam olmak istiyor ve istiyor ki kimse açlığı, yokluğu, çöpten ekmek toplayanı, pazardan sebze artığı toplayanı konuşmasın. Kimse on dört bin altı yüz lira emekli maaşıyla geçinilemediğini konuşmasın. Kimse asgari ücreti konuşmasın. Kimse mülakatı kazanıp, K P S S'yi kazanıp da mülakatta elenen çocuk intihar etmiş onu konuşmasın istiyor Recep Tayyip Erdoğan. Yurt dışına kaçan gençleri, yakalanan dokuz tonluk kokain gemilerini kimse konuşmasın istiyor. Onun için gazetecileri, özellikle de konuşan gazetecileri susturmaya çalışıyor.